You should pull the fucking trigger.
Pull the trigger. Ain't nobody gonna do it for you.
Oyun camiasından herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Goley oynuyoruz ama bugün çok farklı bir Goley oynayacağız. Çünkü benim herhalde Goley'in en güzel kadrolarından bir tanesini görüyorsunuz. Bilmiyorum, çok kadro vardır ama böyle bir kadro gördünüz mü bilmiyorum, elbet vardır. Ee, şu an on sekiz tane efsanesi var, şu an fotoğraflarını görüyorsunuz sağda solda. Ee, bu arada yanımda Engin, yani onu söylemeyi unuttum. O da benim eski takipçilerimden, bayağı kaç, iki yıl oldu herhalde, bayağı iki yıldır falan. Çok iyiyiz. İyiyiz ve hani şu kadrosunu gördüm. Zaten bunun kadro tanıtımı falan yapmıştık ama bu kadroyu da tanıtımı yapacağım. Tabi verirse çare. <laughs> Ee, gerçekten kadrosu çok güzel. Hani on sekiz tane efsanesi var şu an. Şu an görüyorsunuz zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane efsanesi var. Mükemmel bir takım var. Kaleci de bir efsane, defanstaki de bir efsane beklerdim senden. Şimdi hazırız. Başlayalım. Ee, Engin'cim sen de hoş geldin. Hemen başlatalım abi. Bugün yeneceğim. Bu arada iki vs iki de atacağız. Haberiniz olsun. Bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Evet. Başlayalım abi. Abi bu kadroya da ya. Şu anki şeyin ne? Süper Lig'desin değil mi? Süper şeydesin. Ne diyorlar ona? Süper. Süper. Efsane kümedesin Lions. O, oraları hiç göremeyeceğim ben. Ben süper kümede yani şeyin gösteriyor da ondan dedim ben. Vay, stat güzelmiş ha. Ver bakalım. Bu arada en iyi oynayışını yap ya. Çok iyi oyna. Acayip oyna. Lan benim... Tamam sen atıyorsun da biz de atıyoruz, biz de atacağız bakalım. Ronaldo. Oyuna ilgili sorun varsa sor. Yok benim, ben ben çok iyiyim oynuyorum. Ha, aldım topu. Şimdi bu arada Engin de oyunun ilk başlarından beri oynayanlar oynayanlardan, evet konuşabilirsem. <laughs> O da oyun açılı o kadar oldu mu? Ah, ne yaptım? Ne yaptım? Ha işte ben kapalı beta bitti öyle başladım. Hani şu an hani Goley ikinci senesi diyor ama ben üç senedir biliyordum Goley'i açık olduğunu. Kapalı beta'ya hiç girmedim yani. Hiçbir şekilde oynamadım kapalı beta'yı. Hiç oynamadım. Evet, umutlarımız bitmiyor abi. Umutlarımız daha yeni başlıyor. Ya üç sene var. Onu biliyorum. Kapalı beta bittiği zaman ben başladım. Git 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 git. Git git. Bırak bırak Maradona'yı bırak. Lan! Efsane top al. Tabii alışmam lazım bunlara. Karşıda dokuz tane efsane olunca.
Bu arada otuz altı tane efsanesi olmuş da gereksiz diye atmış. O da bir ilgi, ilgincime gitti abi. Gereksiz diye efsane atmak. Saçma ya. O ne ya? Gereksiz diye efsane mi atılır? Bu arada öbür kadro, kadroları da iyi de bu en iyi kadrosu şu anlık dedi. Artılı efsaneler ne abi? Lan? Abi o nasıl gol ya? Durun şimdi, durun. Artılı efsane, evet. Daha neler neler duyacağız. Bak şimdi gole bak. Golün güzelliğine bak. Lan! Abi ya. E seni, seni yenen var mı ya Engin? Sen de konuş, ben de gol atayım o zaman, o zaman kadar. Çok var. La abi bu nasıl pas? Kayıyor herhalde, kar var ya. Çok gollü maç oluyordur değil mi ya? Çok felaket gollü maç olur ya. Ramos. He, senin de yeri maliyetin yok. E tabi o kadar efsane olursa. E, adamın efsanesi var ama maliyeti yok. Yazık. Maliyet değil mi? Lan lan kale boş. Lan! Sen konuş konuş Engin, sen yaz sen. Sen oyuna bakma, boş ver oyunu sen. Hop şöyle Messi'den kaçalım abi çaktırmadan. Öyle değil mi yani, niye koymuyorsun sen? Onu anlamadım. Yani bir zahmet. Abi ben anlamıyorum şu an. <laughs> Ben susayım bence. Abi ya bu kadar, bu kadar kaç oldu? beş sıfır mı? Bence çeviririm. Ha anladım, yok sende. Fakirlik. Değil mi? Anladım, okey. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Artık sen gol at ama uzaktan at abi. Uzaktan atabiliyorsan at. Olur mu? Uzaktan dene. Abi gol attım. otuz, on sekiz tane efsaneliğe gol attım abi. Yazın bunu. Yazın abi. Ama yine gol at ama. Hani gol atamazsan yaklaş da uzaktan dene abi. Ya ya. Biz de boş değil zengin bey. Şöyle aşağıya verelim. Yukarıya. Abi bu Benzema da iyice kafayı bozdu ya. Ver topu ver. İyi bir tane attım ya, bana yeter. Asıl iki vs iki en önemlisi. iki vs iki çok eğlenceli olacak. Evet şimdi top benden başlıyor. Bir tane daha gol atıp çevirmeyi planlıyorum. Evet. Tabi böyle çeviririm abi.
Abi benim takım seninkilerden korkuyor. Böyle paslar vermiyordu normalde ya. Bak uzaktan dedim nereden atıyor görüyorsunuz yani. Korkuyor benden. Kaç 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 kaç, bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi. Abi ge- var ya gol atacaktım şey olsaydım. O e, kaldırsaydı topu havaya. Bak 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 bak. Abi çok kolay gol atmıyor musun? Biraz fazla mı kolay gol atıyorsun? <laughs> Biraz. Şimdi bu artı basılı mı efsane? O nasıl oluyor be? Konuşuyor hemen hemen konuşmaya şey yaptık. Şutu gördün mü ne kadar hızlı, ne kadar hızlı bir şut. Abi Carlos yapma. İsme bak. Atamaz atamaz. Oha adam. Bu adam defans değil mi? Orta saha mı? Ne, ne işi var? Evet. Ya bak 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 çalımları görüyor musun? Bak bak. Bak bak çalımlara bak. Çalımlara bak. Abi ayağımdan topu aldı adam. Ayağımı da aldı götürdü. Aha topu aldım. Oğlum ya ondan topu alsam zaten. Aha geldi. Atarsın. Hayatta atamazsın uzaktan ya. Hayatta yani. İmkanı yok. Koş abi hiç kimse gelmiyor. Güzel adam düşürdük. Aldık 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 aldık. Bak bak yak- yakınlaşıyor da atıyor. Atamaz. Çok kötüsün. O ne demek abi? Ben de gol attım bu arada. <laughs> Çaktırmadım. Nasıl yani hiçbir şey. Bir daha üç ve daha fazla farklı buff sistemi. Ha çok mantıklı. Anladım anladım anladım. Yani şu, siz çok eziliyorsunuz. Gole size biraz daha fazla güç veriyor. Aynen anladım. Ben aha topu verdiğin için sağ ol. Teşekkür ederim. Bak bak bak. Bak. Lan ne güzel oynadım lan. Şş, Engin. <laughs> Tamam tamam oyna sen abi. Sen oyna abi. Ben iyice iyice hop hoplamaya başladım yani.
Kaç kaç oldu ya? sekiz, sekiz üç mü? Bari yarı yarıya. İyi, atacağım bir tane. Bakalım iki versus ikide çok merak ediyorum. Umarım çok güçlü rakipler gelir. Gelir. İlk yarı ben oynarım zaten. İkinci yarı Engin'in kadrosuyla. Ben de full Efsa. Bak bak neler yapıyor bak. Bak bak. Ya atamaz. Abi burada kaptırırsam var ya, evlat acısı çekerim. Pepe. Lan. Ha bir de korner. Bir de korner. Abi en merak ettiğim şey kornerden gol atılıyor mu ya da attım mı? Yaz yaz yaz. Sen yaz yaz, oyununa bakma. Atıl ama ba aynen aynen. Ben buksuz atılıyorum ya. Bak bomboş. Çıkarttı kaleciyi. Bak beni fake'e getirdi ha, gördünüz mü? Çıkartayım da hemen çıkartıp soktu çakal. Deneyim oluyor artık. Bak Messi gördünüz mü? Çakal sanki pas vereceğim. Ya ya sen kimle oynuyorsun Engin Bey? <laughs> Ben böyle diyorum da hani Engin'le iyi arkadaşız yani, öyle tanıdığım falan, yeni tanıdığım tanıştığım biri değil, ondan öyle dalga geç- geçiyorum. Ciddiye almıyor zaten beni. Casillas. Şöyle ver abi. Varena. Varena, Varena. Abi çok güzel, çok güzel. Lan! Oradan atsana gol. Oradan atsana gol. Oradan atsana. <laughs> Ne oldu bu arada ya? Şimdi gel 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 gel. Abi çok güzel çalım atacaktım da adam ayağımı da koparttı aldı ya. Bitti. Tebrik ederim. Yarı yarıya yenildim. Valla dört gol. Tabi atmazdım. Engin istese attırmazdı ama olsun. O kadar da şeyimiz olsun abi. Bilmiyorum ne yapacağız. Gerçekten Engin arkadaşlar da geldi. Hoş geldiler. Bayağı iyi kadroları. Onu da görüyorsunuz zaten. altmış sekiz yetmiş leveller. Evet, Real Madrid, Real Madrid. Tabii ki de biz yeneceğiz de. Showtime diyor. Abi ikinci ta- ben takımları çok görmedim. İkinci takım hiç görmedim. Bakalım. Hadi. Engin yeniyoruz mu? Acımak yok abi. Çatır çutur. Stat da çok güzelmiş be. Kar da yok, güzel. Aynen. Ververe'ye selamlar. Engin ne oluyor? Aman tanrım. Abi Ronaldo ne? Çok güzel değil mi? Bak şut atacak belli abi. Aa, tuttuk. Aa, şu an neden böyle oldu abi? O ne ya? Kafa, adam kafaya bile şey çıkıyor. Bir acayip çıkıyor. Casillas. Evet, sakin abi. Ah be, top bana gelemedi.
Verdik Ronaldo'ya, gol mü geliyor? Aha öldürdük. Lan şut, şut atmak istememiştim ya. Şut atmak istemedim. Aha A F K, A F K'yken at abi. Yani Roberto Carlos'ta atanı ilk defa gördüm. Şimdi abi nereye açabilirim? Ee, şöyle, şöyle pas verdim, pas verdim, pas verdim, haberin olsun. <laughs> Oğlum o ne ya? Abi gerçekten şu an bayağı heyecanlı bir maç. Evet, arada sırada lag giriyor ama yapacak bir şey yok. Obo. Ama zorladılar, zorladılar, attılar, helal olsun. İlk yarı çok yemezsek ikinci yarı atarız gibi geliyor ama bilmiyorum. İkinci kadroyu hiç görmedim dediğim gibi. Lan ne yapıyorum? Evet, evet, Engin'den mükemmel bir pas. Çocuk alışamadı takıma, yapacak bir şey yok. Hadi, hadi Engin, bir tane atalım ya, bak bir tane atalım. Gel gel Ronaldo, neye gel. Abi ne kadar kolay alıyorlar. Ben de o kadar kolay almak istiyorum topu. Hop. Ha yedik galiba ya. Ben de çok şey var ya. Fuck. Bu herhalde Skype'tan kaynaklı ya. Skype'ı kapatırsam daha çok düzelecek gibi geliyor ama. Emilio gidiyor. Tabii gidemiyor. Abi çok iyiyim ya. Helal. Çok güzel pas verdim. Hadi bakalım. Alırız topu abi. Alırız topu. Çok güzelsin be. Şöyle güzel bir pas benden vereyim abi. Ronaldo'ya kaçırdım. Lan. Hiç abi böyle düşünmemiştim ya. Ben o çalıma hala alışamadım. Çıkartacağım o çalımı ya. İyi ya, çok yemedik. Hiç pek daha çok yerdik diye düşünüyorum ama. Şöyle pas verdim. Çok riskli pas verdim. My bad. Fernando. Abi çok iyi be. Şöyle Emilio verdik. Z'ye bas abi. Aa, bu oluyordu ya. Aha, aha, ne oluyor? <laughs> O ne? Kendi kalemize atalım.
Aynen abi. Kendi kalemize atalım. Çok. Hadi siz atın. Hadi siz atın. Kendi kalemize atsak daha iyiydi ya. Tamam, top da bizden başladı artık. Aslında daha güzel oldu ha. Değil mi? Top da bizden başladı. Tamam, çok güzel abi. Top kaptırdık ya. Ah, çok güzel, çok güzel. Pas vereyim. Pas vereyim. Aynen. Kime pas vereceğim? Şöyle yukarıya verelim abi. İyi ki vurdun ya. Yoksa oradan çıkış yoktu. Vurdurma abi. Vurdurma. Vurdurmayalım. Vurdurmayalım. Burası çok sıkıntıydı ya. Olsun. Ne demek ya. Şöyle Ronaldo'yu istiyorum abi. Zidane bırak peşime. Abi bırakmayacak bunlar. Geriye dönmeliyim. Biraz üstüne yürüyelim, öyle pas verelim. Yani adam düşüre düşüre oynamamız lazım. Aha vuracak. Eyvah eyvah. Helal. Şöyle Ronaldo boş. Ne oldu ki? Abi ya. Çok güzel ataktı ama şimdi asıl. Tabi burada takıma tıklayamıyoruz. İkinci takımı göremedik ama. Asıl kadrosuyla gelmemiş değil mi ya? Ulan Engin yaktın bizi. Asıl kadrosu çok güzeldi bu arada. dört dört iki dedi. dört dört üç dedi. dört dört üç candır ya. Ben bilmiyorum, hani görmedim takımları da. Evet, çok güzel bir top. Al o topu ya. Vereceğim abi pası da. Bekliyorum şu an. Evet, çok güzel bir pas verdim. Alır mıyız topu? Alırız alırız. Çok kalabalıklar ya. Fazla kalabalık geldi bana. Alır mıyız? O ne ya? Kaleden kaleye oynuyoruz. Mahalle maçındaki gibi. Onu da alamayacağız. Onu da... Oo, Gattuso ya. Yılların futbolcusu. Ulan. Üzüldüm ama aldım ha topu. Şimdi şöyle bir ara pas düşündüm. Çok güzel pas düşündüm tabi. Her zaman gibi. Ah be, çok güzel. Dışarıya istiyorum Engin. Çok dışarıya at abi. O, o ne lan? Adama bakın, pas veriyor. Aha, aynen aynen. Adamı görüyorsunuz nasıl pas veriyor.
Aldık aldık topu. Gattuso'ya gelir mi top? Şöyle bomboş. Offside'de değil. Çok güzel abi. Oo, çok güzel düşündüm de yanlış düşündüm ben. Şöyle pas verelim. Offside yok. Messi. Çok güzel be. Çok güzel. Çok güzel oynadık. Helal. Güzel oynadık. Ah be, alıyorduk. Evet, Gattuso geldi. Korkuyorum şu Gattuso'dan ya. Çok topunu çok seviyorum oynamasını falan. Tabi gerçek hayatta yani. Oha! <laughs> Kaleye kafa attı abi adam. beş üç abi. Hadi çevirebiliriz. Kaç abi araya? Çok güzel abi. Aşağıya verdim şöyle. Ver Messi'ye, offside yoktu. Offside var şu an. Çok güzel. Ah be. Kalesi iyi bayağı bu arada ya. Aldık topu. Hocam penaltı versen be. Lütfen be. Zaten gerideyiz. Ben mi çıkarttım kaleciyi ya? Ulan. Ulan. Çıkartmasaydım. Kaleci sen de biliyordum ya. My bad. Aha. Ne oluyor? Abi ah be, Maradona. Çok güzel de kaleci, kalecisi iyi yani. Kalecisiyle içine gireceğiz herhalde ya. Kaçtım araya. Ulan çok bekliyorum ya. Çok hata yapıyorum. Aynen offside. Bu arada görüyorsun fütursuzca C'ye basıyor. Taktik yapıyor. Helal olsun. Şöyle pas verelim. Evet, çok güzel bir pas verdik. Lanet olsun. Abi neden bu kadar kalabalık defansı ya? Bizden fazla kişi oynuyor gibi. <laughs> Az, gol yedik. Bu arada hani, yani kötü kadro dediğimiz bu abi. Bize kaç tane atıyor? Düşünün yani. İyi kadrosunu görmek istemiyorum abi. Helal olsun. Verme verme. Düzü çalmasını izin verme. At, atamasınlar daha lütfen ya. Çok güzel. Bitirme hakem. Çıkart kaleyi. Çıkart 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 çıkart. Ya.
Bitti mi oyun? Aynen bitti. Tebrik ediyorum abi. Karşı takım iyi oynadılar. Vallahi helal olsun. Zaten kadroları iyiydi de biz yeneriz diye düşündük ama olsun. Evet, çok güzel bir bölümdü. Ben daha yeni alışıyordum efsanelerle oynamaya falan. Bu kadar birden yükseğe çıkmak. Evet, biraz değişikti bölüm. Engin'e geldiği için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok zevk aldım çünkü. Ye- yenildik ama yapacak bir şey yok. Hayat böyle beyler. Yapacak bir şey yok. Evet, tekrardan teşekkür ederim Engin'e de. Ee, böyle efsane videoları benim de hoşuma gidiyor. Evet, hoşça kalın. Bay bay.